Var mı bir yaramazlık kaptanım? Canınız sıkkın mı? Derdiniz var mı? Her şey yolunda mı?
Valla valla şefim her şey çok güzel ya.
Öyle mi? Memnunsunuz.
Size, sizin olmanız da ayrı bir güzellik katıyor yani.
Ne güzel, ne güzel.
Hı hı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne demek.
Bir, bir tek problem var. Ee, bu sanayide bir sorun var sanıyorum. Araç motorlarında problem var. Fark etmişsinizdir.
Hı hı, evet evet fark ettim.
Yani o yapılacak ama bir türlü vakit bulunamıyor. Bugün yarın umarım çözülecek.
Operatör konuşuyor arkadaşlar. Herkes farlarını kapatsın.
Olur şefim ya, ufak tefek şeyler.
Evet.
Ayrıyeten kesinlikle ben çakar siren aç demeden hiç kimse kesinlikle bir e, çakar siren açmıyor arkadaşlar. Beklemede kalıyorsunuz.
Operatörüm, departmandan çıkabileceğim birisi var mı?
Tekrar eder misin?
Departmanda birlikte çıkabileceğim birisi var mı?
Şu anda departmanda mısın?
Evet efendim.
Tamam, Lincoln olarak devreye katıl şey baskına.
Onu bir deneyeceğim Boris'cim.
Nasıl? Tam olarak katılım sağlayayım mı?
on sıfır beş. Jeep çıkar gel.
yüz bir konuşuyor operatörüm.
Dinlemedeyim.
Operatörüm bir mil kara çakarları açalım. sıfır elli milde sirenleri açalım.
on sıfır dört.
Arkadaşlar, Arkadaşlar dikkat edin arkadaşlar. arkadaşlar. Zar zor kurtardık aracı ya.
Takip mesafesini korumuyor olarak işte böyle bir hatalar neden oluyor şefim.
on sıfır dört.
Aracı aracı kurtaracağım diye burada harbiden e, Tokyo Drift yaşandı arkadaşlar. Aracı kurtaracağız diye harbiden çok fena kurtardık orada yani. Harbi vutu tutulu yaptık yani P D olarak. Araba öldü <laughs> aman, araba bağırıyor. Beni sal vites atayım, vites atayım, beni sal. Sal beni vites atayım artık.
Edim beş rapor verir misin?
Operatör konuşuyor arkadaşlar. Sessize giriş sağladıktan sonra ilk yoldan ilk üç birim, yani e, Victor bir, Victor iki, Victor üç ilk yoldan soldan direkt yukarıya çıkıyor. Diğer geri kalan dört birim de ilerideki ikinci yoldan çıkıyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Şu anlık çakarları açabilirsiniz. Frenleri açmayın.
Kaptanım siz dediği yolu biliyor musunuz?
Tekrar ediyorum.
Anladım şefim, anladım. Onlar sola dönecek, biz devam edeceğiz.
Victor bir, Victor iki, Victor üç ilk yoldan sola sapacak.
Ondan sonra biz sola döneceğiz.
Anlaşıldı.
Diğer kalan birimler de ikinci yoldan sola sapıyor.
Siz bana söyleyin dönün diye girelim yani.
Tamam tamam, siz devam edin şu anlık şefim. Herhangi bir sıkıntı yok.
Siren aktif arkadaşlar.
Çıkış yapan şahıslar var ama. Biz devam ediyoruz düz şefim.
İlk üç birim soldan, diğer kalan birimler ikinci yoldan sol yapıyor arkadaşlar.
Düz düz
Buradan değil mi?
Aynen şefim. İleriden sol yapacağız. üç yüz iki konuşuyor arkadaşlar. Birbirinizi geçmeye çalışmayın. Yol tek şerit. Dikkatli olun.
Bölgeden iki tane araç uzaklaştı. Beyaz, neon.
Unutun arkadaşlar, onlara bir işlem uygulanmayacak.
Yola da dikkat etmek lazım. Tehlikeli bayağı.
Aa, uçarız şefim ya. Hayatımız kayar.
Oğlum yol harbiden var ya. Bizi zor yola attılar anasını satayım. Aynı mı isteyeceğim?
İkinci yoldan giden birimler. Üstünüzde met dumanı yapılıyordu. Şu an durduruldu. Ee, ilk iki yoldan sola sapanlar şu anda köprüye çıkın. İkinci yoldan sola sapanlar da yukarı yola çıksınlar arkadaşlar. O şahısları sıkıştıracağız orada.
Doğru gidiyoruz değil mi?
Evet şefim.
Karavan met yapıyordu. Şu an dumanının e, durdu. Şu an dumanı gelmiyor.
Arkadaşlar araç gidiyor da ben bilerek basmıyorum çünkü çok sakat yol.
Şahıslara görsel temas problem var mı?
Olumsuz.
Baksana yol çok tehlikeli. Herhalde şahıslar kaçıyor.
O kaçan iki beyaz araba olabilir şefim ya.
Karavanları ne yaptılar peki?
Hmm. Karavanlar ortada yok herhalde.
Operatörüm karavanlar yok değil mi bölgede?
Karavanlar görüşümüzde fakat şefim şu anda iki tane araç çıkıyor bölgeden.
Operatörüm beyaz minivanı durduralım mı?
Kaçan araç
yedi olarak bir araba gördük. on otuz durumundayız.
on sıfır dört.
Siyah bir araba.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracı sağa çekin ve motoru kapatın.
Okey. Çek. Sorun neydi memur bey?
Aracın motorunu kapatın.
Kapalı. Anlamadım memur bey, tekrarlar mısınız?
Ellerinizi kaldırıp araçtan iniş sağlayın arkadaşlar.
Ee, şu araçtan iniş
Durdurulma sebebinizi öğrenebilir miyim öncelikle?
Ee, illegal bölgeden çıkış yaptınız.
İllegal bölgeden çıkış yaptım. Hangi bölgeden efendim?
Beyefendi araçtan iner misiniz?
Otobanda karşılaştığımızı hatırlıyorum sizinle.
Şu anda suspect konumundasınız. Ee, sizinle konuştuktan sonra tekrardan aracınıza
Tamamdır efendim.
Operatör konuşuyor arkadaşlar.
binebilirsiniz şu anda.
Şu an şahıslarla
Sorun yok.
Tamamdır, problem yok.
herhangi bir görsel temas kurulmadığından dolayı kod sağlayacağım yere herkes toplanabilir mi?
Bir inebilir misiniz araçtan? Üzerinizde illegal bir şey var mı bu arada?
Victor sağlaması oluşturacağım tekrardan.
Yok.
Soruyorum. İllegal kesici, delici, e, ateşleyici bir alet.
Sen beyaz minivan aranıyor mu?
Beyaz
Hemen kontrol ediyorum ceplerimi.
Olumsuz arkadaşlar, ihbarı onlar atmış.
Herhangi bir şeyim yok.
Şahıs beline doğru bir harekette bulundu.
Ee, nereden geliyordunuz?
Dikkatli olalım.
Efendim otobandan geliyorduk. Manav vardı yanında gördüğünüz gibi. Orada bekliyorduk arkadaşlarımızı. Arkadaşlarımız şehirde olduğunu öğrenince şehire geri dönüyoruz. Mekaniğimize gidiyoruz hatta şu anda. İsterseniz beraber gidelim. Me- Mekanikte bekliyor arkadaşlarımız.
Hangi mekanik? Yani mekanikte mi
Bilek mekanik.
Bir sorun çıkabilir.
çalışıyorsunuz?
Evet, mekanikte çalışıyorum. İstersen aracımı tamir edebilirim.
Hı hı. Pullover durumunda olan memurum çakara kapatır mısın? Sireni.
Bir saniye bekleteceğim.
Tabii.
Ee, senyorum ne yapalım?
Edim bir, Edim üç, Edim dört geri dönüş sağlayın.
Pardon. Pardon. Ee, yüzbaşım
Brit Ocean Highway çıkın.
Ne oldu?
ee, göndereyim mi? Ya bölgeden yani mekaniğe gidiyorduk.
Ne diyor şahıslar?
Yani yoldan geçerlerken gördük. Ee, tam çıktığımız yerden çıkmadılar. Otobandan geçiyorlardı gördüğümüzde.
O zaman gönderelim. C- İllegal bölgeden bayağı uzak bölge.
Anlaşıldı. Ee, teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için. Devam edebilirsiniz. İyi günler dileriz.
Kolay gelsin.
Biz devam ettikten sonra devam edebiliriz.
Tabii efendim.
üç yüz ikiden operatörü.
Dinlemedeyim.
Herhangi bir olumsuz durum var mı? Var mı?
Dedim mevzu çıkacak ama çıkmadı.
on sıfır beş arkadaşlar. Kod sağlanan yere intikal eder mi?
Edim yedi konuşuyor.
Hemen bakarım koda.
Bir daha kod sağlar mısın?
on sıfır.
Dedim herhalde burada çanak çömlek patlayacak. He? Arkadaşlar eğer yoldan geçtiyse direkt G C R'a gerek yok.
Edim bir, Edim üç, Edim dört. Geriye kan Şerif Ofis'e geçin, orada beklemede kalın.
Direkt yoldan çıktıysa, bölgeden çıktıysa G C R yapacaktık ya, bölgeden çıkmamış. En öndeki memurum, dilerseniz bir araçtan inin, ayakkabılarınızı bir bağlayın. Herif buglandı, bir şey oldu çocuğa. Suçsuz diye saldık zaten. İllegal bölgeden çıkmadıysa yapacak bir şey yok adama. God of Combat, Kerem, Kerim Şükrü, Hakiki bize abone olmuşlar, sağ olsunlar, hoş gelmişler. God of Combat güzelmiş ama. God of Combat. God of Combat.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Ailecek severek izliyoruz. Teşekkür ediyorum Artemis ve ailesi. Bakalım bu bölgede durumlar ne? Abim T S mi gitti? Kaptanım.
Operatör konuşuyor.
Efendim şefim.
Arkadaşlar şu anda Great Ocean Highway'den e, üst kasabaya geçip oradan da illegal ve baskın düzenleyeceğiz.
Tamamdır.
Blaine County'deki memurlar da e, geçin dediğimde direkt yola çıksın arkadaşlar. Altlı üstü sıkıştıracağız hani herhangi bir kaçma girişimi olursa diye.
Altı.
Şahısların illegal göründüğü gözlerinin içindeki çapaklardan belli olmaktadır.
Blaine County'de siz bir şey yapın. Victor Sanat'ı oluşun. Hazırda bekleyin arkadaşlar.
Öndekinde çok pis lag var ya.
Çakarlar aktif arkadaşlar. Blaine County'deki memurlar çıkabilirsiniz siz de. yirmi mil kala çakarları açıyorsunuz. elli mil kala da sirenleri açıyorsunuz arkadaşlar.
Kişi A K kırk yedi beklemekte. <laughs> Ulan bu gözler neler gördü ya. Kişi A K kırk yedi beklemektedir.
Koruyacak.
Kişi çetesiyle gurur duymaktadır.
Arkadaşlar herkes mobilde kalıyor. Sadece Queen ekibi ve Adam iki inip evin içerisini kontrol sağlayacaklar.
<laughs> on sıfır dört. Kaptanım hazırsanız giriş yapalım evet.
Hı hı, hazırız.
Yavaş yavaş. Queen de gelsin. Queen de geldi.
Arkadaşlar odalara dikkatli bakın.
Dikkatli olun arkadaşlar.
Odalara dikkatli bakın.
Yavaştan.
Saklanabilirler.
Sola bakıyorum. Gir.
Sağdayım.
Sol temiz gibi. Sol temiz.
Sağda temiz.
Boş odayı kontrol ediyorum. Temiz.
Bu da temiz şefim.
Kaptanımla aşağıya bakıyoruz.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aşağıda kimse var mı acaba? Sesimi duyan. Çok ince bakıp çıkacağım.
Kaptanım bir ses geliyor, dikkatli olun.
Önüm temiz. Sağım.
Solunuza bakıyorum.
Solum.
Temiz.
Temiz kart.
Alt kat temiz arkadaşlar.
Üst katı kontrol ettiniz mi arkadaşlar?
Efendim şu üst kat. Üst kat temiz.
Balkonlar temiz arkadaşlar.
Baktık biz temiz.
Bölge temiz gibi duruyor.
on sıfır dört kod sağladığım yere tekrardan bir Victor sahası oluşturup Craft'a baskın atacağız.
Anlaşıldı. Hadi bakayım. Ulan çevik adam, çevik. Çevik adam Bruce Coldman. Çevik adam Bruce Coldman.
Çakarları kapatın arkadaşlar.
Oo.
Şoförlere bakayım hemen şefim.
Arkadaşlar geçiş sağlıyoruz. Bölgeden shotfire geldi şu anda.
Havalimanı tarafında. İşaretledim şefim.
elli mil kala kod üç şeklinde giriş sağlıyoruz içeriye.
Orada güzel bir mevzu var belli.
Hı hı.
Arkadaşlar şahıslara teslim ol uyarısı yapmadan lütfen ateş etmeyelim. Bakanlığımızdan özel uyarı alıyoruz bu konuda, bilginize.
Aslanlar gidiyor şefim.
Öyle öyle öyle.
Kod üç aktif.
Aktif operatör var mı?
on sıfır dört.
Aktif baskındayız şu anda.
Lincoln olarak katılım sağlıyoruz.
Atlarım galiba şahıslar kalabalık. Oy,
Oy,
oy, oy, oy, oy.
Eyvah eyvah eyvah, çok kötü kaza yaptılar ya.
Umarım bir şey yoktur onlarda.
Adamların boku çıktı. Dikkatli olun kaptanım.
Araçlar var. Muhtemelen çatışma bitti şefim. Otobana doğru kaçmış olabilirler.
Tom, onu sakın kaçırma.
Aktif on otuz durumdalar sanırım şefim.
Sanıyorum.
Megafondan duruş saati geç. Şefim bölgede şu an herhangi bir aktiflik var mı? Polise shotfire
Polise shotfire.
Shotfire bölgesine gidiyoruz arkadaşlar. Biraz önceki çöl bölgesinde bir adet sahipsiz araç vardı. Bir memurumuz kontrol etti mi acaba? Galiba eden olmadı.
Edim dört kontrol ettiniz mi araçları?
Craft bölgesindeki araçların plakasını alıp kontrolünü işleyeceğim, çekelim araçları.
Oğlum bunlar ne kaçtı ne kaçtı lan? Ha? Şahıslar bayağı sağlam kaçıyor.
Şefim arabaları çok hızlı sanırım.
Bizim bir E S O'muz var mı acaba şu an?
Ee, bir ton birimi şu an en önündeydi. Şu an onlar takip ediyor.
Takibe devam ediyorsa güzel. Bırakmayalım bunları.
Evet.
Memura da ateş açtılar zaten.
Tabii canım.
yüz bir konuşuyor. Arkadaşlar şahıslar memura ateş açtılar değil mi?
Koda destek talebimiz mevcut.
Bir tane şahsın ayağı gözüküyor çalının içinde şu an.
Konuksuz durumda olan memur. E, şahsı kaybettiniz galiba. Doğrudur.
Doğrudur.
Kaybetmişler şimdi.
Şahsın arabası siyah bir B M W.
Bizim araçlar çok yavaş, yetişemiyoruz. Polis araçları yavaş.
on sıfır dört arkadaşlar anlaşıldı.
Kaptanım. Benim bir şahsi aracım var.
evet,
Onu bir getireyim, bir tane adam kaçırmayalım. Ne diyorsunuz?
<laughs> Bence de şefim, anca o.
Acaba benim valemde mi o araç?
Ne var şefim sizde?
Benim bir B M W'm var da.
Memurum önündeki B M W çifte sıkan araba. Haberiniz olsun.
O ne ya?
Şahsı.
Ha, galiba yakalamışlar.
Heh, bulmuşlar.
Arkadaşlar çalıları kontrol edelim. Şurada bir şey var lan, o ne ya satayım? Bu nedir ya? Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı?
Üzerinden silah çıktı.
Neyin şefim?
Burada yakın bir yere bırakmış olabilir.
Burada kocaman bir şey var. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Arabasını kontrol ettiniz mi?
Yok şefim, reklam vermiş herhalde biri buraya.
Hmm, şefim gizli mesaj da olabilir. Paketler falan var arkasında.
Bilemedim ki, ilk kez görüyorum ben böyle bir şey.
Çalın Yakaladığınız yere bakın.
Bu ne la?
Bunca yıldır bu şehirdeyim.
Allah Allah, bu ne oğlum, ben bunu ilk kez görüyorum. İlk kez gördüm ben bunu. Ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Bunu Cüneyt'e sor, Cüneyt de bilmiyordur bunun ne olduğunu.
B M W'deki şahıs on otuz sırasında tek miydi aracın içinde? Tom.
Şefim burada bir sandalye mi var? Ben böyle görüyorum.
Evet evet, bir sandalye var.
Şahıs
Artık sağ taraftan geldi hatta.
İkinci bir şahıs çalılarda göremedik arkadaşlar. Geri dönüş yapıyoruz araçlara.
Burada da üç adet sandalye var.
Bunlar ne yapmışlar burada ya? Piknik mi yapmışlar? Mangal mı yapmışlar?
Bir birim kişiyle ilgilensin, diğerleri mobile geçsin.
Ben o aracı çağıramıyorum. Çağırabilsem.
sekiz yüz otuz üçten operatörü efendim, e, yakalanan suspect'in e, C S R'i negatif. Üzerinden bir cam şişesi çıktı sadece.
Olumlu. on sıfır dört şahıslardan Craft bölgesinden çıkıyordu. Shotfire bölgesinden çıkıyordu. Ayrıca yanında e, sıkan bir şey olduğundan dolayı, arkadaşı olduğundan dolayı da e, yardım yataktan ceza kesebilirsiniz arkadaşlar.
Üsttekini çağır, sonra diğerini çağır. Olmuyor galiba.
Herhangi bir problem yok.
Köşeye de basıyorum, olmuyor. Bak. Ha.
Tamam, arabasında bulunan craft maddeleri ne yapalım?
Şu.
Tekrar eder misin?
Şimdi şova hazır olun.
Craft malzemeleri ne yapalım?
Evet şefim, bekle.
Craft malzemeleri, tahta, demir vesaire mi?
Cam, plastik vesaire, çelik.
Yok, onları Arkadaşlar, ona illegal şeyler.
Araçtan inebilirsem.
Pardon.
Ha. Ama. Şimdi onlar düşürsün.
Arabasının plakasını alın.
Çekiyorum o zaman.
Çekin çekin.
Çekin aracı.
Şimdi sıçtınız o.
üç yüz iki konuşuyor arkadaşlar. Şefle birlikte farklı bir araca geçtik, bilginiz olsun. Siyah bir B M W.
Şimdi onlar düşürsün.
<laughs> Şefim ne bu? Oo, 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 oo.
Evet.
Şimdi şarkı vereyim mi?
H S O'nun önde gideni diyoruz biz buna. <laughs> Çakarı da var. Gayet de anlaşılır değil mi?
Bence de. üç yüz iki konuşuyor. Aktif ton birimi var mı operatörüm?
on sıfır dört.
Tom iki müsait midir acaba?
Biz Queen olarak kalalım yine.
Tamam şef.
Dinliyorum.
Gel e, elim olarak sağlarım. Neredesin?
Kod sağlıyorum.
Plaka yüz bir. Hadi bakayım.
E şefim ona da taktıralım bir çakar.
Var çakarlarımız zaten.
Görmüyor musun?
Kod sağlamam.
B M W'nin ya şefim.
Var var çakarı var, görmüyor musun?
Bakın
Baskın şu anda kilitlendiğinden dolayı herkes genel devreye devam edebilir. İçtima toplanmıyor arkadaşlar.
Yanmıyor sanki mavi kırmızı ama.
Edim yedi on yedi.
Evet, bir, bir ara bir mekanikte renkleriyle oynamak lazım.
Evet evet.
Ama neticede çakarı var. Siren de var.
Evet, güzelmiş. Evet,
Bu da var, bu da var. Her şey var.
Her şey var,
Ardından da artış yardım et hakkından ceza yazın arkadaşlar.
Devam ediyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Operatörüm şu anki baskın noktamız nedir acaba?
Tekrar eder misin? Anlaşılmadı.
Baskın noktamız var mı yoksa departman mı dönüyoruz?
Olumsuz, genel devrelere devam ediyoruz şu an.
Servis kontrol.
Net.
iki yüz bir on kırk bir.